Kimse için çabalamayın. İnsanlar kendilerine iyi davrananı görmezden gelir de onu görmezden gelene vurulurlar. Gitmek mi istiyor? Gitsin. Söylediğiniz sözleri yanlış mı anladı? Anlasın. Başkasının sözlerini bahane mi etti? Kendi bilir. Başkası için mi terk etti sizi? Umrunuzda olmasın. Kalmak isteyen siz hata yapmış olsanız bile dimdik yanınızda durur. Gitmek isteyene bahaneler boldur. Onun için kimse için çabalamaya gerek yok. Unutmayın, sahipsiz kalıp tutuşunca etekler, sahibine döner tüm köpekler. Hayatın bana öğrettiği, gelmek isteyene hoş geldin, gitmek isteyene hoşça kal demek oldu. Çabaladığımız herkes kendini nimetten sayar. Çabaladığınız her şeyin enkazında kalmak yerine boş vermişliğin rahatlığını yaşayın. Boş vermişliğin huzurunu yaşayın.